Herkese merhaba. Bugün kıymetli annelerimiz için çok özel bir egzersiz programım olacak. Fakat öncelikle bu egzersizin gerekliliğinden ve bizlerin buradaki öneminden kısaca bahsetmek istiyorum. Bildiğimiz üzere annelerimizin biz doğduğumuz günden beri kilometrelerce uzunlukta bir yapılacaklar listesi var ve onlar genellikle kendilerini bu listenin en alt sıralarına koyuyorlar. İster çalışan anneler olsun, ister evdeki annelerimiz, sizler kişisel bakımınızı ihmal etmemelisiniz. Egzersiz yapmak da, egzersiz yapmamak da ve egzersiz yapmak için zaman bulamamak da bu ihmalkarlıklardan ne yazık ki biri. Şimdi bugün ve hatta bundan sonraki her gün yapılacaklar listemizde kendinizi sevme zamanı. Bunu bir öncelik haline getirmeniz için bazı sebeplerimiz var. Öncelikle egzersiz yapmak sizi daha güçlü ve daha güvenli hissettirecek. Anne olma yeteneğinizi geliştirecek, ruh halinizi de iyileştirecek ve depresyon, kaygı, stres gibi durumlarla savaşmanıza yardımcı olacak. Vücudunuzu yeniden şekillendirecek ve kıyafetlerinizin üzerinizde daha şık durmasına yardımcı olacak. Yoğun günlük aktiviteleriniz için size enerji takviyesi sağlayacak. Sizi çocuklarınıza, ailenize, hatta topluma iyi bir örnek anne yapacak. Daha öteye gidecek olursak, o çok sevdiğiniz lezzetlerden daha fazla yiyebilmenizi de sağlayabilir. Bu da rüşvet olsun. <laughs> Şimdi annelerinizi ve anne yerine koyduğunuz manevi insanlara sevginizi göstermek ve onları onurlandırmak için bu egzersiz programını onlarla paylaşabilirsiniz. Hatta bence dalından koparılmış bir çiçekten, son teknoloji bir kahve makinesinden daha değerli olan bu egzersizleri programlı bir şekilde yapmaları için onları teşvik etmek, hatta egzersizleri onlarla birlikte yapmak belki de onlara verebileceğiniz en harika hediye olacak. Şimdi hazırsanız başlayalım sevgili anneler ve çocukları, ayağa kalkıyoruz. <laughs> Evet, şimdi göstereceğim hareketleri haftada 3 gün şeklinde yapabilirsiniz. Tekrar sayılarını 6-12 tekrar yapabilirsiniz. Şimdi hareketlere başlamadan önce kısa bir ısınmamız olacak. Ve gövdemizi esneterek, omuz çevremizi, kalça çevremizi esneterek hareketlere başlıyoruz. Yukarıya doğru uzandık.
İlk olarak diz üstünde push-up yani şınav hareketiyle başlayacağız. Hareketlerin tamamı için herhangi bir zorlanma hissederseniz kolaylaştırabilirsiniz. Dediğim gibi 6, 12, 15 tekrar arasında kendi uygunluğunuza göre tekrar sayılarına karar verebilirsiniz. Ve set olarak da 2 veya 4 set şeklinde yapabilirsiniz. Setler arası 1 dakikaya yakın mola vermenizi rica edeceğim. Şimdi başlayalım. Sıradaki hareketimiz squat. Kolları yukarıya doğru kaldıracağız ve dizlerimiz parmak ucumuzu geçmeden aşağıya doğru çökme hareketini yapacağız. Başlıyoruz. Sıradaki hareketimiz plank pozisyonundan push-up pozisyonuna geçme olacak. Yine omuz çevremiz ve gövde çevremizi güçlendiren bir hareket. Gövde düzlüğünü korumaya çalışalım. Dirsekler üstüne inip ellerimizin üstüne kalkıyoruz. Lunge hareketi. Yani yana doğru adım alma yapacağız. Bunu yaparken arkada bir tabure olduğunu düşünün ve tabureye oturup kalkıyoruz. Yandan gösteriyorum. Tabureye oturdum, kalkıyorum. Oturdum, kalkıyorum. Hazırsak başlayalım.
Şimdi sırt üstü yatıp köprü hareketi yapacağız.
Evet, diz, kalça, gövde ve omurganın düzgünlüğünü sağlayarak başlıyoruz.
Sıradaki hareketimiz için kalkmaya gerek yok. Sırt üstü pozisyonda yine yatıyoruz ve hareketimizin adı Dead Bug. Kollarımızı ve bacaklarımızı havaya doğru kaldıracağız. 90 dereceden ileriye doğru iteceğiz. Kalçanızda bir atlama veya ağrı hissederseniz hareketi birazcık daha kısıtlayın. Aynı zamanda hareketi devam ederken karın kaslarınızı sıkmaya çalışın ve omurganızın düzgünlüğünü devam ettirin. Başlangıç pozisyonumuz bu şekilde. Çapraz kol bacak uzatarak başlıyoruz. Evet, şimdi yine hem gövdeye hem kalçaya yönelik bir hareketle başlıyoruz. Eğer zorlanırsanız yana side plank dediğimiz yana plank pozisyonunda bacak kaldırma yapacağız. Bu pozisyonda eğer zorlanırsanız dizüstü pozisyonda yapabilirsiniz. Yani şu. Bacağı yana doğru açıp kapatacağız. Topuğunuz mümkün olduğunca arkaya gitsin. Evet. Sıradaki hareketimiz ayı duruşu. Ellerimizin üstünde fakat ellerimizi şu şekilde yumruk yapıp emekleme pozisyonuna geçiyoruz. Hareketimiz bu. Gövdemiz sanki bir kutu gibi. Dizleri 5 santim kadar yukarıya kaldırıp bu pozisyonda beklemeye çalışacağız.
10-15 saniye kadar bekleyebilirsiniz. Sonra küçük hareketlerle gövdeyi arkaya, ileri, sağ kol üstüne ve sol kol üstüne ağırlığı aktaracak şekilde değiştireceğiz. 5'er saniye bekleyebilirsiniz her birinde. Şimdi yarım emekleme pozisyonunda kalçamızı geriye doğru iterek kick hareketi yapacağız. Evet, şimdi yan yatış zamanı ve klem egzersiziyle kalça kaslarına yönelik kuvvetlendirme yapıyoruz. Dizler bükülü, topuklarımız birbirine bitişik bir pozisyonda ve bu araya lastik de takabilirsiniz eğer evde varsa. Bacağı yana doğru açıp kapatma. Evet, son olarak duvara doğru yaslandık. Dirseklerimizi duvara yaslıyoruz ve yukarıya doğru uzanma hareketiyle angel hareketine başlıyoruz. Dirseklerimiz, el bileğimiz ve başımız duvara yaslı. Omurgamızın düzgünlüğünü koruyarak harekete devam edelim. Eğer bacaklarınız bu şekilde durmakta zorlanıyorsa hafif bükülü bir şekilde önde de tutabilirsiniz. Hareketlerimiz bu kadar. Yalnız egzersizler bittikten sonra mobilite egzersizi yapmayı unutmuyoruz. Şimdi birazcık stretching zamanı.
Egzersizlerimiz bu kadar. Hepinize kolay gelsin. <laughs>